Daha çek bakayım.
Küçük de çok
Gördüğünü yapıyor işte.
Yuttu bence.
Al, al. Al.
Bu inanmıyor.
Al. Bu terbiyeli.
Yapma yapma.
Nereye çekeyim ya?
Babam beni onda şey yukarıdaki komşumuz da gelmişti.
Çek çek çek.
Onun oğlu şey kilosu
Bak bana çek bak. <laughs> Çek. Çek çek çek.
Çekme çekme
Çek fotoğrafını çekecek, fotoğrafını çekecek.
Çek.
Çek de. Çek de fotoğrafını çeksin hadi.
Hadi yap yap.
Yap da fotoğrafını çeksin.
Yapıyor.
Ay,
Bence yedi ya. Az az koparıyor.
Yutsa bitmişti şimdi.
Bak.
O da biliyor. Bak.
Biri şu.
Şişiremiyor öyle abi.
Demek bunu çocuktan öğrenmiş. Hani çocuklar bana şey.
Nasıl düt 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 diye ses geliyor. Efendim.
Balon yap, balon yap. Balon yap.
Başka bir şeye bakalım.
Abi geçti ha.
Babama da babama da tutuyor.
<laughs> Yeter.